Biz size bunları hangilerini istiyorsanız yani burada yazılı olanlar yetersiz onların hepsini biz size vereceğiz. Yazılı olarak bildireceğiz. Söze gerek yok yazılı vereceğim. Hayır Devam cevap, edin. Sayın Başkanım cevap verin. İtham edin. Ya arkadaş ben, ben size söz vermiyorum. Ben size söz vermiyorum. Yazılı başkan, olarak cevap vereceğim. Sayın Başkanım o zaman yazılı vereceğim der hiçbir yorum yapmazsınız. Şimdi ben böyle... Benim ağzımı mı Ali İhsan Bey? Sayın Başkan. Benim nasıl yöneteceğimi sen karışamazsın. Bak bu doğru. lütfen bırak eline mikrofonu. Lütfen Hı, oku siz kardeşim. ben konuşacağım. Siz kapatın. Oku. Lütfen. Siz hayır müessesi gibi konuşuyorsunuz. Pazar, pandemi pandemi yapıldıysa o gün o kadara yasak çıktıysa hangi evliya peygamber torunu gitti kime ne kadar para vereceğine karar veriyor? Niye buradan üç partinin grup başkan vekiliyle müşterek yapmadın? Sevgili kardeşim, ne o ne? akşam, bir dakika, bir dakika, cevabını veriyorum, cevabını veriyorum madem sordun. O anda gitti zabıta daire başkanı, herkesin elinden, pazardan aldığı makbuzu aldı onları ve dedi, yani bunlara kar vermedik. Başkan, istediğiniz soruya cevap veriyorsun, istediğiniz yerde... Dedi, Onların hepsi soruya. gelecek, hiç uzatmanın alemi yoktu. Hayır. Hı -hı. buyurun. Bu usluk usluk değil. Reddediyorum, kınıyorum, ayıklıyorum. Ben de seni reddediyorum evet ya. Şahsen. Ben de seni reddediyorum. Evet ben, evet ben sana söz vermedim. Konuşamazsın. Bu vallahi konuş. Ben sana söz veririm, konuşursun. Ben konuşurum da. Konuşurum. Konuşurum da. Konuşurum. Konuşamazsın. Konuşurum. konuşurum. Konuşamazsın. Al mikrofonu o zaman. Bu Ayıp değil. denen bir şey var. Usluk, usluk değil. Evet, Sayın Başkan. Senin Sayın Başkan söz almak istiyorum. Yazın.